Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Hayrat Vakfı İlmi Araştırma Heyeti. İlk defa yayınlanan orijinal mektuplar ışığında Bediüzzaman Said Nursi ve Hayrül Halefi Ahmet Hüsrev Altınbaşak isimli tarihçe hayat kitabımızın 85. sayfası. Van Kalesi'nden düşmesi. Bediüzzaman Hazretlerinin Van'da başından geçen gayet acayip ve hayret verici bir hadise de Van'ın meşhur kalesinden aşağı düştüğü halde çok garip bir şekilde ölümden kurtulmasıdır. Öncelikle Hazreti Üstad'ın bu konuyla alakalı sözlerini nakledelim. Hayatta olan eski talebelerim biliyorlar ki 1314, 1315, 16 miladi olarak 1896, 1897, 1898 senelerinde Van Kalesi ki iki minare yüksekliğinde sırf dağ gibi bir taştan ibarettir. Eskiden kalma oda gibi bir in kapısına gidiyorduk. Ayağımdan kunduralar kaydı. İki ayağım birden kaydı. Tehlike %100. Başkaca noktaya istinat kalmadığı halde büyük bir istinada basmış gibi 3 metrelik bir kavisle o mağaranın kapısına atılmışım. Hem ben hem beraberimdeki orada hazır arkadaşlarım ecel gelmediği için sırf biz hıfz-ı ilahi harika bir imdadı gaybi telakki ettik. Bediüzzaman Hazretlerinin ayakları kayarak boşluğa düştüğü halde 3 metrelik bir kavis çizerek o mağaranın kapısına düşmesi, maddi hiçbir imkan ve sebeple izahı mümkün olmayan ancak ilahi bir korumadır. Van Kalesi'ni, o mağarayı ve üstadın ayağının kaydığı noktayı görenler bilirler ki, kale duvarındaki o mağaraya yandan doğru giden incecik keçi yolu gibi kayadan oyulmuş bir yolu vardı. Eski talebelerinden Vanlı Ali Çavuş'un ve üstadın kardeşi Abdülmecit Nursi'nin anlattıklarına göre o zamanlar talebeler bu mağaraya giderlerken bu yandaki yoldan giderlermiş. Fakat Bediüzzaman Hazretleri ise mağaranın üstünden ve tepesinden direkt mağaraya iniyormuş. İşte kaleden düşme hadisesi adeti olduğu üzere mağaranın tepesinden aşağı inerken gerçekleşmiş. İnerken ayakları kaymış ve düşmüş. Lakin kalenin dibine düşmesi gerekirken 3 metrelik bir kavis çizerek mağaranın kapısına düşmüş. Olayı gören şahitlerden Ali Çavuş'un ifadesine göre düşerken "Ya Gavs-ı Geylani" diye bağırmıştır. Kardeşi Abdülmecid'in beyanına göre ise "Ah davam" diye bağırmıştır. Bu sözlerin ikisinin de söylenmiş olması ve iki şahidin bunlardan sadece birini nakletmiş olması da ihtimal dahilindedir. Rabbim bizleri Üstadımız Bediüzzaman Said Nursi Hazretlerine talebe eylesin. Rızan lillahi teala'l Fatiha-tı salavat.